Efendim merhabalar. Silsile-i Aliye büyüklerinden Bayezid-i Bistami Hazretlerinden sonra gelen Ebül Hasan-ı Harkani Hazretleri var. Ebül Hasan-ı Harkani Hazretlerinin talebeleri bir gün yine bir sefere çıkıyor. Sefere çıkarken talebelerine diyor ki, ileride yolda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşırsanız ya Ebel Hasan diye beni hatırlayın. Biiznillah o sıkıntınız izale olur, o sıkıntınız geçer buyuruyor. Ve peki efendim diyor talebeler ve kafile halinde bir katara, bir kervana katılarak yola çıkıyorlar. Ve epeycene ilerledikten sonra yolda kendilerini bir eşkıya sürüsü basıyor. Ve herkesi soyup soğana çeviriyorlar. Ebül Hasan Harkani Hazretlerinin talebelerinden bazıları da Ya Rabbi kurtar beni diye dua ediyor. Ve Ebel Hasan kelimesini hatırlayamıyor. Kimisi de Ya Resulallah kurtar beni diyor. Ve Ya Rabbi kurtar diyen, Ya Resulallah kurtar diyen hepsi soyuluyor. İçlerinde sadece bir tanesi hocasının sözünü hatırlıyor ve Ya Ebel Hasan yetiş diyor. Ve hiçbir eşkıya onu görmeden geçip gidiyor. Ve bunlar tekrar geri dönüyorlar. Efendim memlekete avdet ediyorlar ve hocaların huzuruna çıkıyorlar. Bir tanesi soruyor, efendim diyor, biz diyor Ya Rabbi kurtar dedik, soyulduk. Ya Resulallah kurtar dedik, soyulduk. Bu kardeşimiz Ya Ebel Hasan demiş, o soyulmadı. Bunun hikmeti sebebi nedir? <clears throat> Buyuruyor ki kardeşlerim, duanın kabul olması için ağza haram lokmanın girmemesi, ağızdan da haram sözün çıkmaması lazım. Sizler talebe olduğunuz için farkında olmadan bu tür günahlara düşmüş olabilirsiniz. Fakat Allahu Teala bizi hocamızın sayesinde bu günahlardan koruyor, koruyor ve biz elhamdülillah ağzımıza haram lokma girmiyor, ağzımızdan da haram söz çıkmıyor. Biz o Ebel Hasan diye bize yetiş dediği zaman biz ellerimizi açtık ve Ya Rabbi bu talebimizi Habibin hürmetine kurtar, hocamızın hürmetine kurtar diye dua ettik ve Allahu Teala da onu o eşkıyalara göstermedi ve kurtuldu. İşin sırrı budur buyuruyor.